Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaşın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Yanlışlıkla kapatma tuşuna bastım oldu. Genel toprağımız bu. Özellikle şuradaki. Bakın arkadaşlar şuradaydık.
Kolin karaciğer fonksiyonlarının korunmasına yardımcı olur.
1, 2, 3 şehir ilerledik. Moğolistan bana nedense savaş ilan etti ya. İyi barış yaptık. Ev Mamutli Tau. Dünya benimdir. Önceden Rusya'nın sınırlarına kadar birlikte destek kuvvettik. Şimdi dünya <laughs> benim. Avrupa'nın yarısı benim oldu. Beyler Avrupa'yı fethetmek acayip derece zor.
Kolay gelsin yenge. Aldım
Gördüğüme göre önce Yunanları, sonra Gürcüleri,
Sadece diyecek bir şey var mıydı? Yok kaldı zaten.
sonra da Ruslar, Almanları fethettik.
Ay yenge üzülüyorum ya. Ne olacak bunun dayımın böyle?
Neredeyse.
Aa, tamam Ela büyüdü, koca kız oldu da yazık ona niye psikolojisine geldi? Ya üzülme, ben bozmam oğlumun psikolojisini. Ay sen bayağı ciddi ciddi almayacaksın dayımı eve. Aa, ben anlamıyorum ki ne yaptı dayım seni bu kadar seviyor? Dayım ayıp sevinmiyor. Bak asla parayı üzülme, beni yansıyan bana. Ama siz eğer o tazminat davasını açmazsanız bu hamile laflarını yemin borcu benden dayı.
Evet, bu ne? Portekiz. Portekiz deyince aklıma ilk gelen portakal.
Anneciğim ben bunları konuşmak istemiyorum canım. Bak zaten makine olacak. Aa, hoş geldin. Nereden böyle, okuldan mı? Yok,
Bütün gücümle sana.
sen giderken okulu bırakacakmışsın diye duydum. Çok üzüldüm kuzum. Ama gerçi sen de haklısın.
Evet.
Yani benim de arkamdan böyle konuşsalar, herkes beni parmakla gösterse, ha bırak okulu filan gitmeyi, yorgandan burnumu çıkaramam ben. Sen yine süpersin, çok iyisin. Ama bak, hani geçen gün bir video çıktı ya, İrem'in kuaförden kaçtığı video. Onun yorumlarını sakın okuma. O kadar kötü yorumlar yazmışlar ki sakın okuma yani. Çok fena linçlemişler kızım seni. Sakın okuma, süpersin, devam. Yalnız yakalansam aile faciası biliyoruz değil mi?
Risk yoksa kazanç da yok. Biliyoruz değil mi?
Acayip şeyler oluyor ya. Ya seninkilerin boşanması kaç saat? Bir de üstüne bu Ela'nın hamile kalma bombası.
Anneannem bir ara dedim artık kalp krizi geçirecek bu kadın. Dayımın evden atılması şok şok. <laughs> Yengem artık bu tazminat davası için mi darladı artık ne oluyorsa. Ya Banu abla Allah aşkına bir şeyler çıtlat ne olur bak meraktan öleceğim. Gerçek bak benden hiç sır çıkmaz. Vallahi çıkmaz. <laughs> Ay bu internetteki fotoğraflarından bile güzel. <laughs> Yalnız gerçek değil mi bu? Çakma falan değil ha bak. Sen anlarsın kesin.
Tatlım, çantanı hazırla. Bir saat sonra geri dönmüş.
Videom açık.
Yalnız ufak bir soru. Sen neden Ela'nın telefonu falan değil de böyle dünyanın en sıkıcı dümdüz insanının telefonu kullanacak ben anlayamadım. Neden?
Yenge ne güzel tarif ettin. Neyse sen bunlara takılma. Çantanı tak, telefonla oyna. Gidebilirsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyanın yarısını aldım. Tabii yani Rusya Federasyonu'nun içine. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay. Bu ne? Bay bay.